Şemalara yazın. Metinden geçen aşık maşuk, önce 111'e bakalım. Nasıl tasvir edilmiş? Aşık sevgilinin kapısında kul köle olmuş, köpek olmuş, her türlü eziyetini çeken Fuzuli mi? Maşuk da kim? Bütün cefa, eziyet, sıkıntıyı veren sevgili. Herkese yüz çeviriyor. Yani yüz çeviriyor derken olumsuz anlamda değil ha. Sakın herkese gülücükler dağıttığı anlamı da çıkmasın. Herkese dönüyor ama bir türlü aşığına ne yapmıyor yüzünü? Döndürmüyor. Cilve, naz var ama fazla naz aşık usandırır da diyoruz. Şöyle bir söz sanatları ile ilgili mazmunlar dendi ya. Ahenkli baktık zaten. Açık örtü ne dediydik? Hemen teması ne dedik? Ayrılıktan dolayı duyulan aşk acısı. Aşk acısıydı buradaki. Sizce örtük ileti ne? Açık ileti o. Aşk acısı. Örtük ileti ne?
Platonik olmak mı?
Platonik olmak olabilir. Çünkü karşıda gerçekten öyle biri var mı yok mu ondan emin değiliz ama şairin hissettikleri var değil mi? Duygular var. Olabilir. Evet, şimdi aşağıda verilen beyit edebi sanatları bularak şemalara yazınız demiş 7'de. Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Bütün herkese dertlerine derman olur anlatmıştık ya. Niçin kılmaz bana derman? Beni bimar sanmaz mı? Bak şimdi divan şiirinde bu neydi? Bir şikayet söz konusu değildi. Aşıklar hastalıklı, tutkulu aşıklardı ve bu eziyetten hoşlanıyorlardı. Sizce şair sevdiğinin ona bu derdine derman olmamasını bilmiyor mu? Bilmiyor mu? Fuzuli 16. yüzyıl divan şairlerinden böyle her şeyi bilenlerden biri. Evet.
Yani illaki biliyordur hocam.
Bilip de bilmezden geliyor mu Kamran? Çünkü aynı bak.
Tecahülü arif.
Evet, divan şiir geleneğinde bu aşk, aşk acısı, çekilen ızdıraplar, mazmunlar, sevgilinin aşığa yaptıkları, bunlar hepsi kabul edilen şeyler. Ve diyor ki kamu bimarına canan, yani herkese sevgili olan bu yar, benim derdime niye derman olmaz? Niçin kılmaz bana derman diyor. Beni bimar sanmaz mı? Aslında bütün bunları biliyor, bilmezden geliyor. Çünkü gelenekte zaten var bu. O zaman ilk başta tecahülü arif sanatından bahsedebilir miyiz? Bahsedebiliriz. Bir de soru soruyor mu bu Fuzuli? Aşık. Soruyor mu? Sanmaz mı? Bütün hepsinde uyanmaz mı? Dizeye bak, yanmaz mı? İnanmaz mı? Diye diye gidiyor mu? O zaman istifham, tamam mı? Yazın oraya soru sorma sanatına da istifham sanatı diyoruz. Tecahülü arif İstifham sanatı var diyoruz. Şimdi ikincisine baktığımızda şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanı. Uyanır halkı efkanım, kara bahtım yanmaz mı? Şebi hicran, ayrılıktan dolayı, tamam, ayrılık gecesi demiştik değil mi? Ayrılığın neyiydi? Tamam bakalım. Ayrılık gecesi. Gözlerinden ne akıyordu? Gözyaşları neye benzetilmiş gençler?
Kan hocam.
Kan akıyordu. O zaman gözyaşlarının kana benzetilmesiyle hangi söz sanatı yapılmıştır?
Teşbih.
Evet, teşbih sanatı. Ne yapılmış? Yapılmış. Şunları zaten çıkarttık. Aliterasyonlara da hemen bakabiliriz. Ünsüz harfler. Tamam mı? Kelime tekrarlarıyla yanmaz mı, inanmaz mı? Sanmaz mı, maz mı, maz mı? Rediflerle de ne yapılmış? Yapılmış. Burada söyleyeceklerimiz bu kadar. Fuzuli'nin şuradaki 3 nokta ile ilgili hemen madem noktalama işaretleri dil bilgisi 2'de yay araç içindeki 3 noktanın kullanım amacı nedir sevgili gençler? Hemen hızlıca.
Alıntı yapıldığında işte öyle.
Evet. Ama eksik söylenen yerde bunun öncesinde beyitlerimiz var demek. Devamı var noktasında 3 nokta, parantezin 3 noktayı göstermiş. Şimdi burada yine 16. yüzyılın büyük şairlerinden bir tanesi Baki'nin neyi var? Gazeli var. 1, 2, 3, 4, 5 beyit. 5 ile 15 beyit demiştik ya, 5 beyitten oluşmuş. Ona da hemen anlayın diye kafiye örgüsünü bir çıkarır mısınız? Gazel olduğunu hemen ispatlamak için. Haydi. Beraber A, A,
B.
B, A.
C A.
Evet, korkmayın. <laughs> D, A, E, A olarak geldi mi karşımıza? E, A olarak geldi.
Evet.
İlk beytine matla, son beytine makta o kısımları söyleyip bunu niçin bakıyoruz biliyor musun? Bir kere okuyalım. Namı nişane kalmadı faslı bahardan, düştü çemende bergi draht itibardan. Eşcar bağ hırkayı tecride girdiler, badı hazan çemende el aldı çenardan. Her yaneden ayağına altın akıp gelir, eşcar bağ himmet umar gülbardan. Şahnı çemende <coughs> pardon. <coughs> Turma salınsun sabahıyla, azadedir nihal bugün bergübardan. Baki çemende hayli perişan imiş varak, benzer ki bir şikayeti var rüzgardan. Sonbahar rüzgarları, ağaç yaprakları. Aslında bu gazelinde de şöyle bir bakalım.
Şöyle şöyle yaptığında. Baharın, sonbaharın gelişiyle birlikte doğada gördüğü değişimler. Gene din dışı bir konuda bahsetmiş mi? Zaten görselden, yaprakların sararmasından sonbaharla ilgili bir durum olduğunu ne yaptık biz? Anladık. Bak burada ne yapacağız? Sadece aşk konusu işlenmiyor dedik. Din dışı bütün konular gazellerde işleniyor. Sonbaharın gelişi de bunlardan bir tanesi. İlkbahar mevsiminden hiçbir iz kalmamıştı. Ağaçlar yapraklarını dökmüş, çırılçıplak kalmış. Bahçede sonbahar rüzgarı esmekte, yapraklar savrulmakta. Yükünden kurtulan fidan bir o yana bir bu yana salınmakta. Kısacası gazelde şair okuyucuyu sonbaharı anlatan bir tabiat tablosuyla baş başa ne yapmış? Bırakmış. Bunu şey yaparken sadece şurada metin türle ilgili açıklamalarını gözden geçireceğiz. Baki, bakayım kime almış biyografik çalışma? Baki. Ben bir de onu okuruz. Onu da diyelim. Evet. Şimdi şuraya hemen metin türle ilgili açıklamaları biri okuyabilir mi? Aslında ben şurayı okudum. Şu gazeller ikinci paragraftan biri alsın. Baki'nin 16. yüzyıl divan şairi Sultan-ı Şuara unvanını almış. Sultan-ı Şuara, şairlerin sultanı ünvanı Baki'ye verilmiş. Kanuni Sultan Süleyman tarafından iltifata nail olmuş. Sarayda, yani uyanık bir şairimiz kendini ispatlamış. Aynı zamanda Baki'nin neyi var? Devlet adamlığı cinsinden bir görevi de var. Ne yapmış? Kadılık, kazaskerlik yapmış. Kadılık ve kazaskerlik. Yani en büyük isteği Şeyhülislam olmakmış. Ancak bu isteğine kavuşamadan ölmüş. Neyse şimdi biyografik çalışmalarına bakarız. Evet, bu sefer de Enes Beyler'e okutturuyorum da. Enes sen bir oku bakalım orayı.
Hocam ben geldim mi bir 7 dakika önce, yani yok yazdıysam haberiniz
Değil mi? Tamam Batuhan, sana da artılayalım. Tamam, artıladım. Evet. 114, evet. Baki'nin gazeli. Ayrıntılı işlemeyeceğiz. Fuzuli'de işledik. Aynı şeyleri demeye gerek var mı? Matla beyti burasıdır, makta beyti burasıdır. Şurası şudur, burası budur. He? Gerek var mı? İki tane gazel işlemeyeceğim. Sadece şu metin türle ilgili açıklamalar. Evet. Gazeller. Yani din dışı konuları. Evet.
Aşıkane gazel. Ayrılık acısını. O zaman Fuzuli'nin gazeli nasıl bir gazelmiş gençler? İşlediğimiz gazel.
Aşıkane gazel.
Aşıkane gazel miymiş? Aşkın verdiği mutluluk, ayrılık acısı, sevgilinin cefasından, vefasızlığından yakınma, sevgiliye yakarışlar, kavuşma isteği, bunların hepsi Fuzuli'nin gazelinde de vardı.
Evet.
Aşıkane gazel. Evet. Rindane gazel. Evet. Gazel türü şuhane, şuh. Yani anladınız ne demek istediğimi. Şuhane gazel. Evet. Evet. <laughs> Evet. Onları da. Fuzuli için aşıkane gazel, Baki için rindane, Nedim için şuhane, Nabi de hikemi gazelin öncüsü sayılır dedi ve şimdi Baki kimdir? Onu da biri okusun lütfen. Evet, Kamran bu sefer de sen oku. Beylerden 3 tane bey var zaten. Kızlara versek şimdi kime vereceğimizi bilemiyoruz. Mahir de var, pardon özür Mahir. Sana da sıra gelecek. Evet.
Okuyayım mı?
Evet.
Heh, tamam. Baki 1526-1600.
Evet.
16. yüzyıl divan edebiyatının en büyük şairlerindendir. İstanbul doğumlu şair iyi bir eğitim gördü. Hocası Karamani Mehmed Efendi'ye yazdığı Sümbül redifli kasidesi ona şairlik ününü kazandırdı. Kanuni'ye sunduğu kasideyle Kanuni'nin yardımını gördü. İstanbul şairi olarak bilinen Baki, Kanuni'nin ölümü üzerine Kanuni Mersiyesi'ni kaleme aldı.
Evet. Evet.
Terkib-i bent nazım biçimiyle kaleme aldığı bu eserini yedi bentten oluşturdu. Kadılık, kazaskerlik, devamı yok herhalde.
Ne dedin? Oluşturdu, orası başka. Terkibi bent nazım biçimiyle kaleme aldığı bu eserin 7 bentten oluşturdu.
Ha, tamam.
Hangisi? Kanuni Mersiyesi. Kanuni'nin ölümü üzerine duyduğu büyük üzüntüyü anlatan. Çünkü tabii ki büyük üzülecek. Kanuni onun neydi? Sponsoru. Evet.
Kamran, duyabiliyor musunuz beni?
Buyurun hocam.
Gençler? Evet, başlayabilirsin.
Devamı nerede hocam? Ha, orada devamı var. Tamam.
Kadılık, kazaskerlik görevlerine.
Ben göremedim orayı hocam.
Evet.
<laughs> Tamam. Kadılık, kazaskerlik görevlerine kadar yükselen şairin en büyük isteği Şeyhülislam olmaktır. Ancak bu isteğine kavuşamadan öldü. Daha hayattayken Sultanı Şuara, şairlerin sultanı unvanını aldı.
Evet. Oranın altını çizin. Sultanı Şuara, Şairler Sultanı.
Alim bir şair olan sanatçı, aynı zamanda divan şiirinin bütün inceliklerini ve nazım tekniğini iyi bilir.
Evet, gazelleri çok ünlüdür. Kusursuz. Tamam mı o noktada? Baki için onu diyebiliriz. Evet.
Şair dili kullanmakta da oldukça ustadır. Baki'nin şairlik gücü din dışı kaside ve gazellerinde görülür.
Evet.
Şiirlerindeki belirgin özellik, edebi sanatlar, kelime oyunları, mazmun ve hayallerdeki yoğunluğa rağmen bozulmayan sağlam dil yapısıdır. Gazellerinde dünyadan zevk almaya yönelik hayat felsefesiyle dikkat çeken Baki, bu yönüyle Fuzuli'den ayrılır. Çünkü Fuzuli'deki aşk acısı ve ızdırap, Baki'deki yerini zevk ve eğlenceye bırakır. Din ve
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim sevgili gençler? Şimdi Baki bütün hayatını sarayda geçirmiş. Her şeye de ulaşabilmiş değil mi? Geçim derdi yok. Yazmış şiirlerini. Bir sürü de kadılık, kazaskerlik maaşlı da o dönemde devletin memuru bakın. Ama Fuzuli fakir bir şair. Şimdi fakir adamın konusu ne olur? Istırap olur, aşk acısı olur. Ama Baki, yaşamla da alakalı mı işlenen konular gençler? Onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Baki'de zevk ve eğlence. Fuzuli'de, Fuzuli'ye bakın Şikayetname adlı mesnevi tarzında yazmış olduğu eserinde Kanuni Sultan Süleyman'ın Bağdat seferi sırasında, tamam mı? Kendini bir şekilde Fuzuli gösteriyor. Ve padişahın Kanuni Sultan Süleyman'ın da iltifatını kazanıyor. Hani şimdi Fuzuli'nin İstanbul'a gelmesi zor. O zaman diyor ki bu şaire diyor, Kanuni Sultan Süleyman da kendisi şair. Muhibbi mahlasıyla Kanuni Sultan Süleyman da şiirler yazıyor. Mesela Fatih Sultan Mehmet de Avni mahlasıyla şiirler yazıyor. Yani şairi, sanatçıya büyük neleri var? Destekleri var. Fuzuli de bu işte Bağdat Seferi sırasında fark ediliyor Kanuni tarafından ve diyor ki atıyorum 9 akçe, o zamanki parayla epey bir para, tamam mı? Bu şaire diyor maaş bağlanacak diyor. Her ay diyor alacak diyor. Ama ilk birkaç ay veriyorlar, tamam mı, Fuzuli'ye bu maaşını. Ta İstanbul nere, Bağdat nere? Osmanlı topraklarını şöyle bir hayal edin. Ondan sonra oranın valileri, yani artık memurları Fuzuli'nin bu parasına ne yapıyorlar?
Göz koyuyorlar.
El koyuyorlar, yakıyorlar. Kaba olacak ama. Ondan sonra Fuzuli de var ya bu durumu anlatmak için şikayetname, mektup türündeki o mesnevi tarzında yazmış olduğu eseriyle Kanuni'ye ne yapıyor? Şikayet ediyor. Diyor ki bana bağlanan maaş ne yapılmaz? Gerçekten de ekonomik sıkıntılar içerisinde ömrü geçmiş Fuzuli'nin. Böylesi bakın bütün bir divan şiirine. Ben valla bilmiyorum Fuzuli'yi şöyle de bir de hani mezhebinden dolayı da zannedersem Baki kadar bir şansı olmuyor. Sevgili gençler, Bağdat, Şii. Ya aslında Azeri Türk'ü. Tamam mı? Fuzuli Azeri Türk'ü ama Baki İstanbul'da. Öyle olunca kime Sultan-ı Şuara unvanı gelir? Ama şöyle bakıldığında Fuzuli bir sürü gazel yazmış, kasideleri var. 5 tane mesnevisi var, hamse sahibi. Şöyle bakıldığında dildeki mesela şu gazeli, kitabımıza alınmış gazeli bence çok güzel gazel. Yani o yüzden de yaşam şekli de şiirlerde işlenen konulara ne yapıyor? Yansıyor. Buraya bağlayayım ben bu sözümü. Evet Kamran.
Din ve tasavvuftan oldukça uzak duran sanatçının şiirlerinde İstanbul'la ilgili tasvirler, İstanbul'un mevsimleri, mehtaplı geceleri, güzelleri ve doğa sıkça yer alır. Sanatçının mensur türde yazılmış bazı eserleri olmakla birlikte en tanınmış eseri Divanı'dır.
Divanıdır. Divandır. Şiirlerin toplandığı divan adlı eseridir diyoruz sevgili gençler. Oradaki metin türle ilgili şeyleri de ne yapıyorsunuz sevgili gençler? Unutmuyorsunuz diyelim. Şimdi zaten zaman da darlandı. Evet, 9 dakikamız. Hemen sayfa 116'ya en azından kasidenin şekilsel özelliklerini şöyle kavramak adına bir geçelim oraya. Övmek, övülmek, övünmek kavramları ile ilgili ne düşünüyorsunuz demiş hazırlık çalışmamız. Övmek, övülmek, <laughs> övünmek. Övünen insan kendisini över, öyle değil mi? Yaptıklarıyla. Övmek başkasını öveceğiz.
Evet.
Övülmek başkası tarafından övüleceğiz. Övünmek de kendi kendimizi öveceğiz. Öyle mi anlamlar? Mesela belli bir terbiyeyle gelmiş olan insanlar kendilerini övmekten ne yaparlar? Çekinirler, utanırlar. Ama övülmek herkesin hoşuna gider mi? Ruhunu okşar mı? Okşar. Başkası tarafından takdir edilmek herkesin hoşuna gider. Çünkü yaptığın işin doğru olduğunu da gösterir bu. İyi olduğunu da gösterir. Ama sadece övgü alacağım diye de bir takım işler yapmak insanı insanlıktan çıkarır. Bunu da söylemem gerekir. O zaman övmek, övülmek, övünmek dediğine göre kasidelerin övgü şiirleri olduğunu hemen aklımızda ne yapacağız? Getireceğiz. Kaside, övme. Ama burada hem öveceğiz, Övülmek için yapacağız. Bir de Fahriye bölümüyle övüneceğiz. Şimdi kasidenin bölümlerine de ufak giriş yaptım. Ama şimdi var ya bak kasideler. Şimdi gazellerde de aynısı vardı. Burada kasidelere övme ama ilk başta şu görüntüye bakarak o doğa resmine müthiş bahçe. Bakın bakımlı bir bahçe. Büyük artık sarayın bahçesi midir bilmiyorum ki. Neredir? Bir tasvirle başlanmış olduğunu hemen görürüz. Hadi Edirne şehriymiş. Edirne de şöyle mühim değil mi? Tahta çıkanlar. Bak mesela şehzadelerin yetiştirdikleri yerler var. Bunlardan bir tanesi Trabzon. Bir tanesi Amasya. Bir tabi benim memleketim. Şehzadeler şehri boşuna denmiyor Amasya. Bir tanesi Manisa, bir tanesi de Edirne. Bak Edirne, Manisa birazcık daha İstanbul'a yakın mı? Ama genelde bak mesela Kanuni Sultan Süleyman da Trabzon'dan yetişmiş. Yok Manisa mıydı ya? Yanlış olmasın. Manisa'ydı herhalde. Tahta çıkış yerlerine göre tamam mı? Edirne'de Osmanlı kültüründe önemli bir yere sahip şehirlerden. Tamam mı? Şehzadeleri yetiştirme şehirlerinden bir tanesi. O da burada da şehri Edirne Mehdi Sultan Ahmet Han. Yani ona demek kaside ne yapılmış? Der tarifi şehri Edirne Ba Methi Sultan Ahmet Han. Okuyacağımız şimdi kaside kime sunulmuş onu da ama ilk başta Edirne şehrinin şehrengiz yani güzelliğiyle ilgili yapılmış. Şöyle bir sanatçı övmenin veya yermenin onun başarısına nasıl katkı sağlar? Şimdi bir taltif almak kendinizden düşünün. Hoşunuza gider mi? Daha ilgi duyar mısınız? Sürekli mesela yaptığınız işin takdir edilmesi. Psikolojikmen siz iyi, güzel durumda olur musunuz? Yaptığınız işler takdir görüyor. Siz konuşun ya biraz.
Evet hocam.
Mesela ama ya da sürekli her işiniz eleştiriliyor. Nasıl hissedersiniz?
Çok kötü hissederim.
Başarısız.
Şimdi mesela <coughs> öğrenci <coughs> pardon. <coughs> Öğrenci olarak kötü hissettiniz insan olarak. Ama siz mesela belli bir mevkidesiniz. Söz, karar verici durumdasınız. Ama bazı işler yanlış gidiyor. Bu da toplumdaki insanların zararına. O zaman eleştirildiğinizde nasıl hissedersiniz?
Şimdi eleştiri iyidir hocam, yani eleştiriden faydalanabiliriz bence.
Evet, mesela o durumda o zaman bizim göremediğimiz bir takım yanlışlıklar başkaları tarafından görüldü ve değerlendirirsiniz. Objektif bir eleştiri ise de bu. Ne yaparsınız? Kendinize çeki düzen verirsiniz. Yani hayatı düzeltebilir. Ama <clears throat> o zaman eleştiriyi sadece olumsuz olarak ne yapmayacağız biz? Değerlendirmeyeceğiz. Olumlu eleştiri. Eleştiri deyince hep olumsuz algılanıyor ya. Ama yermek anlamında kullanırsan olumsuzunu kullanıyorsun zaten.
Başarıya ne yapar başarıya? Mesela taltif aldınız. Evet olmuş. Güzel. Devam et. Mesela bazı yerlerde eksiklikleriniz görüldü. O zaman düzeltmeniz için size gene bir şans verilmiş oluyor mu? O zaman düzeltirsiniz, yanlışlarınızı görürsünüz. Yanlışları düzelterek başarınıza da katkı tekrardan ne yapılmış olur? Sağlanmış olur. Tamam mı? Bir sanatçıyı övmek, yaptığı işi takdir etmek ya da eleştirmek. Eğer sanatçı kişisel bir takım nefsi durumlarından uzaksa bunu kendine doğru bir şey olarak kabul eder ve kendini düzeltir. Ama hırslı ve kindarsa bilemiyorum. <laughs> Sen kimsin, beni nasıl eleştiriyorsun anlamında bir şeyler. Var ya, sistem atıyor mu, ne yapıyor?
Buradayız hocam.
Ha, birkaç,
Bitti mi ki hocam ders?
yani 4 dakika var da benim görüntüye göre sanki birileri gidiyor geliyor gibi bir hal var. O zaman gençler, kaside de gene divan edebiyatı nazım biçimlerinden bir tanesi. Arap edebiyatında doğmuş, İran'da bazı değişikliklere uğrayarak oradan Türk edebiyatına girmiş bir nazım biçimimiz kaside. Kasideler şöyle bakıldığında ne diyelim, beyit sayısı genellikle, tamam mı? Bazı kaynaklarda 33-99 der. Bazı kaynaklarda 32-99 der. Tamam. Her ikisinde artık 33-99, 32-99. Bizim kitabımız ne der? Ona bir bakayım da ona göre konuşalım. Hemen kaç demiş bizim kitabımız? Ha, 33-99. O halde biz 33-99'u ne yapıyoruz? Alıyoruz. 33 ve 99. 99 da boşuna oluşturulmamış. Allah'ın 99 ismi var mı gençler?
Var hocam.
Görüyoruz değil mi? İşte bak, bu beyit sayısının 30 aman 99'a kadar çıkışı Allah'ın 99 ismiyle alakalı. Zaten tesbihlerde bunu ayarlarken 33-33 ayarlanıyor mu? Yanlış bilmiyorsam.
Evet. Doğrudur hocam.
O büyük tesbihler var ya, 33, 33, her 33'ün arasına bir tane, neydi onun adı? Tesbihin o büyük şeyine ne deniyordu? Vallahi unuttum şimdi ben. Hani bir tane bütün boncuklardan daha büyük tesbihte orada bir şey var da unuttum onu. Neyse inşallah. Aklına gelen söylesin. Tamam mı? 33 ve 99. Bununla da alakasının olduğunu şöyle bir söyleyelim beyit sayısını. Şöyle kafiyelerin içinde şöyle bir bakın bakalım. Kafiye düzeni nasıl? Kendiniz görün diye. Hemen ilk beyitten başlayın lütfen.
A, A, B, A.
A, A,
Evet. Gidin bir iki daha. C, A, D, A.
A, B, A,
Neye benziyor?
D A.
Neyin aynısı? Hangi nazım biçiminin aynısı bu?
Gazelin
Gazel.
<laughs> Gazelin. O zaman şimdi ne yapacağız? Bir konuları noktasında ayıracağız. Bir de uzunluk kısalık. Gazeller ne dedik? 5 ile 15 beyit arasında değişir. Kasideler 33 ile 99 beyit arasında ne yapacak? Değişecek. Kafiyelenişi, kafiye düzeni gazelinde, kasidenin de aynı. Tamam mı? Sadece konusuna bakacağız, işlenen konuya. Gazel din dışı konular her konuda ne yapılıyordu? Yazılabiliyordu. Şimdi gene bu kasideler de din dışı konusunda. Mesela kitabımızda Edirne şehriyle ilgili olan bir kaside alınmış. Nefi'ninki alınmış. Hem de Nefi 17. yüzyılın hiciv, tamam mı? Yergi şiirinin en önemli ismi Siham-ı Kaza, Kaza Okları adlı kitabı var. Ölümü de neyse işlerken bir dahaki dersimde anlatırım size Nefi'nin durumunu. Şimdi şöyle 33 ile beyit sayısı 99 arasında değişmekte. Kasidenin kafiye düzeni gazelinkiyle aynı. A, A, B, A, C, A, D, A 33 99'a kadar gidiyor. Kasidenin de gene ilk ve kendi arasında kafiyeli olan beytine ne deniyor? Matla. Aynısı bakın. Gazelde de aynısını dedik mi? Dedik. Son beytine hemen bakalım. Nere? Son beyti. Görüyorsunuz mu Nefi'nin geçtiği yeri? Nefi. Ben görmüyorum ya. Gördünüz mü gençler?
son bölümde en üstteki beyit.
Son yerde en üst mü? Hani? Hah. Nefi midir? Biraz bunlar niye böyle sıralama yapmış? Sonradan şey yapmışlar. Evet. Kaçıncı olduğunu da saymamız lazım. Bakacağım. Tamam mı? Son beytine makta deniyor. En güzel beytine gene Beytül Kasid aynı şekilde. Matla beytinden sonraki beyti Hüsnü Matla. İsimler hep aynı. Makta beyti